Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Furkan Çalışkan. Bugün size bir oyuncudan bahsedeceğiz. Bu oyuncu anormal gollerin adamı. Tabii ki de böyle deyince aklınıza ilk gelecek isim İbrakadabra, İbrahimovic. Kendisi birçok futbolcuya idol olan, oynadığı ve attığı gollerle adından çokça bahsettiren bir futbolcu. Tabii İbrahimovic demişken her dönemine damga vurmuş oyuncunun kendi de idol futbolcuları vardı. Herkes ondan bahsederken onun yatak odasında sadece Baba Ronaldo dediğimiz, yani El Fenomen lakaplı Ronaldo Nazario'ydu. Çocukluğundan itibaren odasında bütün her yerinde sadece bir futbolcunun posterini asıp nasıl onun gibi olabilirim diye düşünen bir gol uzmanı. Malmö'de Rosengård kasabasında doğuyor. Hristiyan bir anneyle Bosna Hersek asıllı Müslüman olan bir babadan dünyaya geliyor. Ve biraz evin asi çocuğu. Çünkü yaşadığı şehre bağlı olarak arkadaşlarıyla yaşadığı çevreden dolayı sürekli alkol, uyuşturucu, hırsızlık baş kaldırmış. Burada yetişmiş bir çocuktan bahsediyoruz. Zaten kendi de hayatında ve biyografisinde kendini anlattığında da dediği gibi, eğer diyor futbolcu olmasaydım kesinlikle ya uyuşturucu satan ya da hırsızlık yapan bir insan olurdum. Ki daha kendi Malmö takımının altyapısında oynarken arkadaşlarıyla canımız bir şey istediğinde gidip marketten bir şey çalmak bizim için çok eğlenceliydi. Ve bu yüzden bisikletle aram hep iyi olmuştu sözlerinde duyabilirsiniz. Tabi İbrahimovic futbola başlamadan önce Muhammed Ali'ye duyduğu hayranlık dolayısıyla karate ve boks, dövüş sanatlarına ilgi duyuyor. Bu yüzden karatede de çok başarılı olup siyah kuşağa kadar da çıkabiliyor bu Asi abimiz. Futbolda tabi bunun yanı sıra karateden kazandığı müthiş bir esneklik tamamen buradan gelmektedir. 15 yaşındayken antrenörün isteğiyle tekrar futbola gelip 18 yaşında Malmö ile ilk profesyonel müsabakasına çıkınca tamamen hayatı değişiyor. Bu saatten sonra evin erkeği sensin. Çünkü ben ayrılıyorum. Böyle bir karakterden bahsediyoruz. Hatırlayacaksınız İngiltere'ye attığı rövaşata golü 30-35 metreden kimsenin yapamadığı gibi İsveç milli takımıyla rövaşata golünü ben atsam ben de o kadar herhalde egom olurdu. Şimdi Malmö'den Koeman'ın eşliğinde yanılmıyorsam Ajax'a transfer oluyor. Ajax'a gittiğinde şöyle bir anısı geçiyor. Topla nasıl haşır neşir ve nasıl bu golleri attığını soracak olursanız bugün idmanda hocasına gidip soruyor, diyor ki bu takımda diyor en iyi şut atan kim diyor. Bana diyor en iyi futbolcuyu söyle. Hocası İbrahimovic yöneltiyor bu soruyu. Sence diyor kim diyor. İbrahimovic sırasıyla futbolcuları söylemeye başlıyor. Hocası diyor ki hayır diyor, bu takımda diyor en iyi şut atan kaleci antrenörümüz. İbrahimovic neden diye sorduğunda kaleci antrenörümüz günde diyor 400 kere şut çekiyor. Ve İbrahimovic o günden sonra günde 400'den fazla şut çekmek kabiliyetini yükseltmek için şut çekmeye başlıyor. İbrahimovic demişken yani bu kadar golün altında bu kadar egonun yatması çok normal. Beni forvet oynayıp gol atan insanlar da anlayacaktır. Yani öyle attığı goller basit değil. Çünkü adam basit gol atmıyor. Nerede zor gol var? İbrahimovic orada. Ama futbolda attığı gollerden çok söylediği sözlerle gündeme geldi ki bir tane söylediği söz var. Çok severim. Bir tane karısıyla beraber bir televizyon şovuna katılıyorlar. Ve spikerin, şovmenin sorduğu soruya verdiği cevap çok güzel. Karınızın doğum günüydü. Geçen gece ne aldınız? Zlatan'ın verdiği cevap ise çok manidar. Hiçbir şey almadım. Çünkü onun zaten bir Zlatan'ı var. <laughs> Müthiş bir cevap. İlk profesyonel futbol kariyerine Malmö'de başlıyor bu abimiz. O zaman tabii daha burnu büyük değil, kırılmıyor. Saçları uzun değil. Bildiğimiz İbrahimovic değil. Zlatan diye geçiyor. Yani kendi ülkesinde Malmö'de oynarken Zlatan adıyla biliniyor. Fakat babasından esinlendiği için Ajax'a transfer olduktan sonra Bosna Hersek asıllı olduğu için formasının arkasına İbrahimovic eklentisini koyuyor ve Zlatan'ı kaldırıyor. Yani nereden geldiğimi unutmuyorum, ben başardım, siz de başarabilirsiniz diyerek böyle bir seçim yapıyor kendisi. Ama gittiği kulüplerde kendisini hocasından büyük gördüğü durumlar da oluyor. Fazla egonun kafasına veya hayatına, yaşantısına ve oynadığı futbola bazen sorun açtığını da biliyoruz. Ki bir örneği çok manidar. Inter Şampiyonlar Ligi'ni kazandığı zaman herkes Jose Mourinho'ya gidip teşekkür ediyordu. Ben diyor gittim Jose Mourinho'ya bir şey değil dedim diyor. Ajax'ta çok güzel bir anısı var. 4-0 kulübeye giriyorlar. Devre arası bitmiş. 4-0 gerideler. Hocasına gidiyor ve şu an oyunda yok Zlatan İbrahimovic. Hocasına gidiyor, şöyle söylüyor. Koç diyor, antrenör diyor, bu maçın diyor dönmesi için ne isterdin? Kocası diyor ki herhalde diyor Hazreti İsa'yı isterdim. Dönüp diyor ki tamam zaten karşında.
<laughs> Ve çıkıyor 4 tane de gol atıyor kendisi. Maçı berabere bitiriyorlar.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Kanalımıza geldik, bitti ama.
Dur bakayım nasıl.
Sen de gel beraber muhabbet edelim. Malmö. Malmö'den sonra Ajax ve yükselişiyle beraber Ajax'tan sonra gittiği kulüplerde giydiği formalar Barcelona, Inter, Milan, Paris Saint-Germain. 38 yaşında MLS'e gidip oradan sonra tekrar Avrupa'ya dönen ve döndükten sonra 45 yaşına kadar daha futbol oynayabilirim diyen ve şu an hala formda olup gol atan bir idolden bahsediyoruz. Saygı duyulması gereken bir adam. Şöyle bir anısı da var. İnsanlar İngiltere milli takımına attığı golü soruyorlar. Acaba diyorlar şans eseri miydi yoksa gerçekten bilerekten mi vurdun diyorlar. Ve idmanda aynı golü daha küçük kaleye daha uzaktan atıyor rövaşatayla. Ve bunu kendi hocası anlatıyor. Ben diyor tesadüf olduğuna inanıyordum fakat diyor idmana çıktı. 30 metreden küçük kalelere aynı rövaşata golünü ve daha estetiğini attı. Ben o zaman bu adamın diyor büyük golcü olduğuna inandım.
Şimdi neyle başlıyoruz? Güzel duruyor mu? Emre iyi miyiz? Vallahi. İlk defa kameralar karşısına geçiyorum Emre.
Evet. Arada heyecanlanman gerek yok çünkü burada bir Furkan var.
Kanka bana öyle şeyler yapma. <laughs> Bana ben patronum.
Ama Zlatan'ı anlatıyorum şimdi. Zlatan gibi olmam lazım.
Zlatan ayrı. Ben şimdi seni soracağım.
Tamam.
Sen de bana anlatacaksın.
Tamam.
Ben buyum. İşte şöyle. Ha bunu nereden buldu bu ya? Bizim projelerimizden, nasıl varoluşumuzdan, neden varoluşumuzdan haberdarsındır.
Evet.
Başkan Muhammed Sefa Yakut zaten sana her şeyi anlatmıştır.
Evet.
Bize kendini bir tanıt bakalım.
Anlattı sağ olsun. Ben Furkan Çalışkan. İzmit'te yaşıyorum. Spor Bilimleri Fakültesinden mezunum. Yıllardır İzmit, Sakarya, Konya bölgelerinde futbol oynadım. Anadolu 1071 kulübünde gol yükünü çekiyorum.
Kaç gol attın? <laughs> Kaç gol attın?
Çekmeye çalışıyorum. Daha Allah nasip etmedi.
Bizim sana güvenimiz sonsuz. Gol konusundan.
Biliyorum, biliyorum.
Antrenman. Ben seni zaten yakından takip ediyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah pozisyona girdiğimizde atacağız.
Yani inşallah.
Gelmiyor buralar. Biz daha çok sokmakla meşgulüz. Yapacak bir şeyimiz yok.
İnşallah olur.
İnşallah.
Gol olur.
Olduktan sonra devamı gelecek. Biz kazanalım.
Aynen. Sıkıntı yok. Gol.
Atmaya başlayınca devamı gelecek.
Şimdi Furkan, ben senden bir şey merak ediyorum.
Tabii.
Bize gelmeden önce bizim hakkımızda ne duydun?
Şimdi <clears throat> şunu söyleyeyim açıkçası. Size gelmeden önce beraber aynı kurumda çalıştığım çok değerli Mustafa Hocam'la beraber çalışıyorum. Sizin takımla anlaştığını duydum. Yani bu senenin anlaştığını duydum.
Hı hı.
Tek takip ettiğim sosyal medya üzerinden nasıl idman yaptı, nerede çalıştı, kulübün içerisinde hangi oyuncuları barındırdı.
Hı hı. Hı hı.
Kaliteli, hepsi kağıt üstünde.
Hı hı.
Geçmişte yani belirli başarılara yakalamış arkadaşların olduğunu gördüm. Bu kadar. Bundan önce zaten pandemiden önce pandemi dönemi vardı. Pandemiden önce aynı grupta hiçbir şekilde karşılaşmadım.
Hı hı.
Zaten yeni kurulup direkt ilk senesinde tabii başarı sağlayıp yerinde kalmadan daha üst ligleri hedefleyen bir takım görüntüsü verdiğinizi gördüm.
Hı hı. İlk senesinde 7 ayda bir üst kümeye çıkmış.
Bu kadar.
Evet. Şimdi Furkan, bize bizden önceki futbol hayatından biraz bahseder misin?
Tabii.
Kısa kısa özetle.
Tamam, kısa kısa özetleyeyim.
Konya'sıdır, Sakarya'sıdır, Kocaeli'sidir.
Tamam.
Ya bu saçları sen sahada ağarttın.
Tabii kısa. Ağarttım ağarttım. Bu saçları tabii.
Sıkıntı yok. Bunu biliyoruz. Bize de bir anlat. Biz de bir bilelim.
Şimdi şöyle. <clears throat> Liseden önce burada ilk Gölcük İdman Yurdu'nda başladı altyapım.
Hı hı.
Futbola başladığımda işte ortaokuldaydım.
Hı hı.
O zaman böyle imkanlar yoktu. Toprak sahada idman yapardık. Küçük sahada abilerimiz çıkacak. Biz oynayacağız. Yani şimdiki arkadaş tabii sizler gibi, siz daha önce jenerasyona sahipsiniz.
Bizler gibi. Aynen.
Şimdiki arkadaşlar hani daha çok imkana sahip.
Evet.
Özellikle takımda oynayan arkadaşlar.
Evet. Sizin gibi tecrübeli arkadaşlarla idman yapma şeyleri de var.
Tabii.
Bizim bir tane golcümüz var, Emre.
Hı hı.
Biliyorsun.
Evet.
Atacak inşallah o da.
Atar atar. Kaçırmasa atacak.
İnşallah.
Altyapıyı Gölcük İdman Yurdu'nda oynadım. Ondan sonra Konya'ya gittim lise 2'deyken. Konya Şekerspor'un altyapısına. O sezon lisansım çıkacak, A2 kurulacak derken takım kapandı. Ondan sonra Konya Amatör'e döndüm. Süper Amatör'de oynadım. Üniversiteyi kazandıktan sonra tekrar İzmit'e dönüş yaptım. Burada Süper Amatör'de çoğu takımda oynadım. Adapazarı Spor'a gittim. Arifiye Spor, Yeşilyurt Spor. Buralarda Süper Amatör'de futbol oynadım. Tabii dönem dönem İzmit'e tekrar geri döndüm. Kullar, Suadiye, İzmit FK, Anadolu, Çiftlik. Buralarda sürekli hani başarı yakalamak isteyen kulüplerde oynamış bulunmaktayım. İnşallah bu sene de öyle olacak çünkü oynadığım kulüplerde örnek veriyorum. X 10 kulüpte oynadıysam 8'inde başarı sağladık. Bir üst lige çıktık.
Ya başarılı bir özgeçmiş var.
1-2 tabii 1-2'sinde çıkamadık, talihsizlik oldu. Daha erken ayrıldık. Daha olmadık.
Hayır.
Öbür hafta ben kaçırdım diyor.
Şöyle. Şunu söyleyeyim. O pozisyonda herkes sandı ki ben vurdum dışarı çıktı. Dedim ki önümde sekti. Gol bu, kaçacak yani.
Aynen.
Kimler neleri kaçırıyor ama
Ya golden önce ben sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Açık mı video? Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Senin ayağına top geldi mi ben sana güveniyorum. Yani o güveni dışarı veriyorsun. Yani gerçekten hani Furkan'a geldin mi bir şeyler yapabilir. Ya dışarıda zaten senin bir güzel bir özgeçmişin var yani.
Ama bir Emre değil.
Tabii bir Emre olamazsın lütfen.
değil. Gerçekten.
Emre olamazsın.
Burada patron benim.
Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı. Benim attığım dikişi kimse sökemez, o kadar.
Geçmişin belli zaten. Sahada duruşun da belli. Zaten senin şöyle bir alternatifin var. Mustafa hocamızın yani şeyiyle geldin. Yani referansı o olduğu için yani o adamın futbol bilgisini ben Kocaeli'de kimsenin sorgulayacağını zannetmediğim için sana güvenim yani benim ve yönetimin ve başkanın sonsuz.
Referansıyla.
Bundan yana sıkıntımız yok. Bildiğim kadarıyla gündüz idman yapıyorsun.
Yapıyorum.
Akşam idmanına katılıyorsun.
Evet. Evet. İdmandan sonra evet.
Ekstralar yapıyorsun. Beslenmene dikkat ediyorsun. Maç günleri uyku, bunların hepsi bize geliyor. Yani bu kadar şey nasipsizlik. Nasibin açıldıkça bence daha iyi olacaksın.
Bir de bir şey var böyle hani bir nokta vardır hani oraya geçene kadar tutar tutar ondan sonra açılır.
Aynen.
Gol de böyledir hani.
Aynen.
Zaten forvetlerin çoğu sorunu budur hani atamaz atamaz atmaya başladıktan sonra atmaya başlar.
Aynen. Evet.
Daha çok gelir.
Evet.
Ha bir de bizim takımda herkes yaşamaya başladı bunu.
Ya.
Konuştuk. Dedik hocam bana anlattı takımın planlarını, gelişimini, şampiyon olmak istediklerini ve oynadığımız ligde kalıcı değil sürekli üst ligleri hedeflediğini anlattı.
Hı hı.
Ben de Mustafa hocama güvendim. Dedim hocam şampiyon olacaksak bana da ihtiyaç duyuyorsan seninle çalışmayı kabul ediyorum dedim. Ondan sonraki süreçleri zaten biliyorsunuz, aranıza katıldım. Şu anda da iyi başladık. Nasipsiz başladık ama daha iyi olacağına inanıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Üstüne koya koya gideceğiz ve grupta şampiyonluğu yakalayacağız.
Evet. İnşallah.
Ki izlediğimiz kadarıyla, herkes takip ettiği kadarıyla, <clears throat> dışarıdan duyduğum kendi kadarıyla hani diğer hocalarımdan hani iyi futbol oynadığımızı, futbolun ne olduğu ve nasıl oynadığımızı, seyir zevki, amatörde biliyorsunuz bazı futbol dandun, kapan, bir pozisyon yakala at değil de profesyonel liglerde nasıl oynanıyorsa öyle oynadığımızı ya da oynamaya çalıştığımızı bize yani bana aktarıldı.
Seyir zevki yüksek bir futbol oynuyorsunuz. Doğru. Aynen.
Bu da yani bizi mutlu etti, beni mutlu etti.
Bundaki en büyük pay Mustafa hocamızdır.
Tabii ki de.
Günümüzün futbolunu oynatıyor takımımıza. Yani artık modern futbola geçti. Yani amatörde dandım Yani bu şekilde de galibiyet alan futbol takımları var. Bizim grubumuzda da var.
Var.
Ama biz daha çok biliyorsun.
Topla zevk alarak, kombinasyonları yaparak, futbolun doğrularını uygulayarak sonuca gitmeye çalışıyoruz.
Aynen. Evet. Evet.
Bu da böyle devam edecek.
İnşallah.
Bundan sonraki süreçte de daha çok çalışarak, öncelikle kendimize yakışan futbol oynayarak ve seyir zevki hem skor açısından hem puan açısından kimseyi kırmayarak, kendimizi sahada mahcup etmeyerek ben inanıyorum ki şampiyon olacağız.
İnşallah.
Vermemiz gereken azami puanları verdik. Artık bütün takımları yenmeye çıkıyoruz zaten. Futbolumuzda ezerek yenip bu ipi biz göğüsleyeceğiz.
İnşallah.
Demek istediğim bunlar. Ben de takım arkadaşlarım da elinden gelen en iyisini verecek. Eksiklerimizi kapatacağız. Daha çok çalışıp daha iyisini yapacağız.
İnşallah. Biz de önce insanlığın sonra futbolculuğun için teşekkür ederiz bizi seçtiğin için, bizi düşündüğün için, bize katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah dilediğin gibi, istediğin gibi bir sezon geçirirsin.
İnşallah.
Sakatlıksız, belasız bir sezon geçirirsin inşallah.
İnşallah.
Ne diyelim?
İstediğimiz gibi olur.
İnşallah.
İpi göğüslediğimizde de tekrar hani burada oturup konuştuğumuzda şampiyonluğu kutlamış oluruz.
Bir de şampiyonluk videosu da çekeriz inşallah.
Aynen. Şampiyonluk videosunu çekmeyi Allah bize nasip eder.
İnşallah.
Daha mutlu oluruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım lütfen. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.